Muhabirimiz Huzeyfe Özdemir ve kameramanımız Yusuf Gül'ün haberiyle devam edelim. Bursa'dan haber. Bilim Festivali pandeminin ardından ilk kez kapılarını açmış durumda. 4 gün sürecek etkinlik çocuk ve gençleri bilimle buluşturuyor.
Birbirinden farklı deneyler, lise öğrencilerinin yaptığı teknolojik aletler. Çocuklar ve gençleri bilimle buluşturan festival Bursa'da açıldı.
Çocuklar her standa ayrı ilgi gösteriyor ancak bulunduğumuz TÜBİTAK standındaki ilgi de çok fazla. Ellerinde eldivenler ve gözlerinde gözlüklerle şu anda hidrojen peroksit deneyindeler ve hidrojen peroksitin hızlıca ayrışmasıyla birlikte ortaya macunsu bir görüntü çıkıyor. İşte bunun adı da fil dişi macunu deneyi ve ilgi burada çok yoğun.
Çok hoşuma gitti. Evde deneyebilsem keşke diye düşündüm.
Onun çok yayılması benim çok dikkatimi çekti. Onu evde yapmak zor ama.
Zaten direkt bir beyin. Bunun arızalı parçalarını, yazılımını, işlemcisini, sıkıntılı olan her şeyini gideriyoruz. Yani test makinemizi de kendimiz yaptık.
Şu anda görmüş olduğunuz bu tüpün içerisinde sadece bir su bulunuyor aslında ve görmüş olduğunuz gibi saydam. Ancak onun adı sihirli tüp çünkü hemen karıştırdığımızda rengi bir anda mora dönüyor ve işte bu da ilgi çekiyor. Beyin ya da zihinle bir objeyi yönetmek mümkün mü? İşte bu standta mümkün. Burada iki kişi şu anda bir karşılaşmada aslında ve ortadaki topu yani objeyi zihinleriyle yöneterek birbirlerini yenmeye çalışıyorlar.
Zihnimizle aslında topu kaleye sokmaya çalıştık. Eğlenceliydi bayağı.
250 bin kişinin ziyaret etmesi beklenen festival 12 Haziran'a kadar sürecek.